Evet arkadaşlar, hepinize yeniden selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Roblox oynuyoruz. Ee, önceki videoda söz verdiğim gibi bu oyuna girdik. Recep İvedik adlı oyuna girdik. <coughs> Oyuna cidden daha yeni giriyorum. Cidden. Ninenin evi diyerek oyuna başlayalım. Ninenin evi ne ya? Ev. Ninenin evi. Aa. Bekle. <laughs> Of, kokuttum be abim. Konuşma lan. Konuşma lan. Bu ne? Çibidi bombu. Ne? O ne oğlum? Bekle. En son video sesi kısmıştım ya, onu açmam lazım. Ses gelmiyor ya. Çünkü kapalı. Ay gelmiyor ses.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes.
Oyun sesi gelmiyor. Cidden gelmiyor. Heh, osurdum. Kaç kaç. Mega osuruk. Oy. Osmanlı tokadı iş ve eğlence. Karakter seç. Pakize İvedik. Ali Kerem Hakan. Nurullah. Hadi ben geri zekalıyım da sen niye peşimden geldin? Ula Salah Nurullah. Salah Nurullah.
Abi içim geçmiş ya.
Bekle.
Abi içim geçmiş ya.
Abi için geçmiş ya. Ama söylemeyin.
Abi, abi içim geçmiş ya.
Söyle lan şunu. Döverim ha. Niye söylemiyorsun lan?
Bu ne abi kakader? Abi doksan yüz güzel güzel gidiyoruz.
Adam söylemiyor. Belki de siz biliyorsunuzdur ama ben duyamıyorum. Hmm. Otur. Bu ne oğlum? Bekle bekle bekle, ben bir yerlere çıkamaz mıyız buradan? Kafana kısın. Pencereden atlarım valla. Ha, buradan dışarı çıktım. Ye. Ver ver ver. Kırmızı şeytan ah be. Bu araba yanmıştı en son hatırladığımda. Üzüldüm. E Evet, galeriye git. Arabam yok. Arabam yok. Para nasıl kazanacağız hocam? Aa, şeyden. Recep İvedik olalım o zaman. Çünkü Recep'te var. İş ve eğlence. Kopernik bizi. <laughs> Bunu, bunu bile eklemişler ya. Kopernik pizza. Eee ne yapacağız? Bunu mu alalım? Ne yapıyoruz? Okula bir yerden bir yeri işaret ediyorum. Yürüyerek mi gideceğim? Oğlum bak Kopernik pizzayım ben ha. Kopernik pizza. Verin lan bunu. Kopernik pizzanın motoru. Geliyor Kopernik pizza motorunuz efendim. Nerede lan o? Allah, motor çok kötü birader. Motoru hiç süremiyoruz şu an. Motor elveda. Bir geriye gider misin motor? Motora elveda. Tamam. Şöyle bir dönebilir miyim? Tamam, ben bundan sonrasını motorla götür. Oyun yapamamış arkadaşlar. Cidden yapamamış bu arada. Olmuyor lan. İttirebiliyor muyum? Yok, ittiremiyorum. La. Benim için lan. Hadi lan. Şöyle. Hı. On numara geldi. Niyeyse bunu söyledim. Hadi lan. Ha, gidiyor gidiyor. Tamam. Gidiyor mu? Gidiyor. Şükürler olsun. Payış kazanmamız lazım birader bizim de ya. Aha geçtim. Payış güç ana. Al kardeşim Kopernik pizza. Verdim, otuz lira verdim. Ben bir bin elli yapıp ee, o zaman şey yapalım. Evet, Kopernik pizza.
Skibidi dop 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 dop.
Ah!
Yes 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 yes.
Bom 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 yes yes.
Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Artık araba satın alabilir miyim artık? Aha. Bu bin lira sadece. Bu bile bin lira ya. Ah be. Oha. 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 Bu beş bin lira mı?
Togum. Severek. Ya ben araba alamıyorum. Bu at bile şey anasını satayım. Oha! Ulan biz araba süremeyecek miyiz? Başlarım senin işe, ben çıkıyorum.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Kardeş kolay değil ya.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Ne yapıyorsun?
Basma kananda al elimden düştü kusura bakma.
Aldım.
Al zaten seni.
Ha çıktık. Ye. Osmanlı doğadı. Başka karakterlere bakalım. Bu yüz Robux. Evet. Bu niye V I P? Zeynep kim oğlum? Salih abi. Hatırlıyor musun lan ben Salih? Çok tanıdık geldi ama. Osuruk osuruk. Osuracağım ben. Osuran osuran. Aa bunu da çaldım. Ha. Bu kim? Sen kimsin dayı? Ha tanıdım. Bizim başkan. Başkan bu başkan. Bu ne lan? İstemiyorum ben bunu. Başkan. Ya başka bir şey yok mu? Hostes ne? Hostes. Ha hatırladım.
Can yelekleri herkesin koltuğunun altında.
Kenya'ya gideceğiz.
Beline göre ayarlanmak, burada klipsi var. Tak klipsi. İki tane kırmızı kol.
Keşke tasarımlayabilsem ya.
Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Ama değil. Ayarlara bakalım mı?
Ay!
Burada kafayı yedi ve galiba işe giremedi. Taksici.
Taksicilik zor iştir da.
Benim taksi arabam var Allah.
Çeşit çeşit insanla muhatap olayım.
İşimi yapmayacağım. İşimi yapmayacağım ve taksi arabasıyla gezeceğim. Çok mantıklı değil mi? Adamlar niye acaba bunu şey yapmamış? Ha, insan gidip şey yapabilir. Ee, ne denir ona? Adam istediği zaman taksiciliğe gireyim de araba alam diyebilir. Değil mi yani? Selam. Abi.
Bu ikilinin yan yana geleceğini biliyordum. Bu ikilinin yan yana geleceğini biliyordum. Cidden biliyordum. Abim be, of abimle yes be, abimle Messi abi. Samet abimle birlikte Messi abim yan yana geleceğini kesinlikle biliyordum be. Of, bu ikili bir, bir araya gelirse patlarlar YouTube'da. Trendler. Gibi de tuvaleti geçecek adamlar. Of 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 of. Mükemmel mükemmel. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle mükemmel. Baya mükemmel. Bu ciddiyim bu arada. Bu ikili yan yana gelirse dünya patlar ve trendler boğulur. Trendlere boğulur. Çünkü bu ikili dünyanın en güçlü ikilisi. Ciddiyim. Allah! Allah!
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam. Sorun yok.
Allahu
Aa, adam arabadan mı gitti? Yoksa ben mi çıkardım? Uf, arabaya bak bak. Recep. Recep İvedik deyince aklınıza ne geliyor? Bunu yorumlara ona Bunu yorumlara yazarsanız beni sevinmiş olursunuz. Benim Recep deyince aklıma Recep İvedik'ten sonra Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Ya abim benim ya. Seni niye ben almıyorum? Abim ya. Keşke seni böyle e, Taksim'e alsam da bir drift atsam seninle be. Ah be abim. Allah. Taksicilik çok kolaymış biliyorsunuz mu? Of. Gene birisi çıktı. Araba sürüyorum, para kazanıyor. Bu video kırmızı şeytan alana kadar bitmeyecek, tamam mı? bin beş yüz lira toplayıp o kırmızı şeytanı dedim. Benim abim. Abim be. Of, seni aldım sonunda. Benim abim. Adamsın abi. Sen dünyadaki en iyi adamsın. Sen çok güzel birisin. Seni seviyorum abi. Sen kralsın. Biraz daha para verseydin be abi.
Kırmızı Şahin Veysel. Taksi. Allah. Ne? Osuruyorum. Os. Arabanın içinde osurup sokağa kokurtmak. Kokur. Bak. Kokutmak değil. Kokurtmak. Bu ne lan? Ha, Recep İvedik altı. Recep İvedik altı. Böyle bir tane burası vardı lan. Recep İvedik yedi var mı orada? Yok. Aa, var. Sinema gir. Recep İvedik dört, Recep İvedik altı, Recep İvedik yedi. yedi istiyorum ben. Yani o <laughs> biliyorum bu şey de. Aa, Recep İvedik dört değil bu ya. Ha bak bu bu. Evet. Bu videoda kırmızı şeytanı alamadık arkadaşlar. Cidden özür dilerim. Ve videoyu osurarak bitiriyoruz. Kokuttun abi ya. Allah Allah.